Bahçelievler Mahallesi Kadın Kolları'nın organize ettiği kahvaltılı toplantıya AK Parti Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşçu, İlçe Başkanı Recep Şeker ve partili kadınlar katıldı. Edip Uğur, KRT Haber'e bir açıklamada bulunarak yerel seçimlerde kadınların kendileri için lokomotif olacağını belirterek şunları söyledi.
Hedefimiz Bahçelievler Mahallesi'nde partimizi birinci parti yapmak. Tabii kadınlarımızın destekleri her zaman efendim partimizde birinci derecede yer alıyor. Aldığımız oylarda partimizin geldiği konumda kadınlarımızın büyük payı var. Nüfusumuzun %50'si zaten kadınlarımız teşkil ediyor. Dolayısıyla biz de efendim kadınlarımıza çok önem veriyoruz. Kadınlarımıza, çocuklarımıza, efendim özürlülere. Dolayısıyla AK Parti teşkilatı durmak yok, yola devam anlayışıyla yerel yönetim seçimlerine de büyük bir hızla hazırlanıyor. Kadınlarımız da bu seçimlerde bizim lokomotifimiz.
AK Parti Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşçu da bu toplantıların her ay başka bir mahallede yapılacağını belirtti.
Başkanımızın da ifade ettiği gibi bu toplantıları fırsat buldukça her ay devam edeceğiz. Tabii ki meclis çalışmalarımız çok yoğun. Bir taraftan Büyükşehir Kanunu, bir taraftan anayasa değişikliği, bir taraftan rutin kanunlar ve bir taraftan da şehrimize gereken özeni, önemi, zamanı her zaman ayırıyoruz. Ben arkadaşlarıma katıldıkları için, el emeği ürünleri getirip bizimle paylaştıkları için teşekkür ediyorum.